Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars Skin mod nasıl indirilir, Brawl Stars Skin modun nasıl indirildiğini göstereceğim arkadaşlar. Videoya geçmeden önce kardeşimin kanalına da abone olun. Adı Selim'in Oyun İstasyonu. Evet arkadaşlar, Brawl Stars'la ilgili videolar çekiyor. Minecraft moddur, eski Brawl Stars'tır, Brawl Stars 2018 sürümüdür. Böyle videolar çekiyor arkadaşlar. Şimdi ben bu videonun altına linki koyacağım. Oradan indireceksiniz arkadaşlar. O linkten gideceksiniz. İlk önce şöyle bir deneyelim arkadaşlar. Gelelim Google. Yapıştır diyoruz arkadaşlar. Araya diyelim. Evet. Karşınıza böyle bir şey çıkıyor arkadaşlar. Buradan her şeyi onaylıyorsunuz. Ama böyle indire tıklıyorsunuz falan filan. Ben de yüklü. Evet arkadaşlar. Ana menünüzde böyle Brawl Stars diye gözüküyor. Zaten videosunu da attım ben arkadaşlar. Link aşağıda. Oradan bakıp oyunu yükleyebilirsiniz. Brawl Stars Skin modu. Like atın, abone olun ve videoyu paylaşın arkadaşlar.